Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben size bugün yeni almış sultan papağanı göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kafesten birlikte düğün aldım. Üretimhane. Dişi olan evcil. Bu da erkeği, bu evcil değil. Arkadaşlar böyle göstereyim. Arkadaşlar kafesle birlikte yuvalık her şey 700 lira aldım arkadaşlar. Bakın. Bunlar da zaten yavrularını sahiplendireceğiz arkadaşlar bunları. Arkadaşlar görüyorsunuz hepsi aynı eşit derecede büyük yavrular. İleriki videolarımı size göstereceğim nasıl yaptığımı, yavrularına böyle nasıl büyüyüşünü. Altta da var arkadaşlar bakın. Onu da göstereyim size. Hepsi aynı boyda. Yavrular bunlar da aynı. Güzel teknik biliyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar kimse görmemiş, kimse bilmemiş. Sadece ben biliyorum. Arkadaş bu konuşuyor. Ne biliyorsunuz? Bakın arkadaşlar. Kaç tane yumurta var ona da bakalım. 6-7 tane var galiba arkadaşlar. Kafes sipariş vermiştim arkadaşlar, daha gelmedi ya. Ben de onu bekliyorum. Ben biraz büyük kafes alayım. Göstereyim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunlar yumurta yaptı. Wi-Fi'ler. Ama folluk boş. Çünkü yumurtasını topluyorum hepsini. Yumurta koyduk zaman hepsini topluyorum tek tek. Alıyorum yumurtanı. Neden de soruyorsanız ileriki videolarımda size söyleyeceğim. Baynalık taktım. Bu da yumurta yaptı arkadaşlar ama folluğu boş. Yumurtalıkta aldım ben. Yumurta yaptı, yumurtasını aldım ben. Bunlar da zaten biliyorsunuz. Videoda göstermiştim yumurtası var. Arkadaşlar Wi-Fi'ler burada. Yavrular büyüdü. Annesini ayırdı. Hemen annesi yumurta yaptı. İşte böyle böyle çevireyim. Arkadaşlar bunlar yeni çiftleşmeye başladı. İşte 3 gün 4 gün oldu. Bunlar zaten video çiftleşme videosu var size. Atmıştım videonu. Bunlar yavrular var. Yumurta yaptı. Yumurtasını aldım arkadaşlar onu.
Erkeğe yuvalık hazırlığı giriyor. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı